Sevgili seyirciler, sabahın erken saatleri, arkada görüyorsunuz koltukları. Bugün Nart Spor'un kongresi var, olağan genel kongresi var. Hemen yanımızda Alpay Bey var. Neler söyleyeceksin sevgili başkanım? Bugün Nart Sporlusuyuz.
Camiamızın gururu Nart Spor. Her türlü desteğe varız Nart Spor'a. E, Nart Sporu daha iyi yerlere taşımak için onca arkadaşımız, abimiz, büyüğümüz toplandık. E, İnşallah bu genel kurul sonrasında yapacak olan çalışma Nart Spor'u getirdikleri başarılı pozisyondan birkaç kademe yukarı çıkaracak projelerle devam edecek. Temennimiz bizim Çerkezlerin ismini taşıyacak böyle güzel bir kulübümüz olsun. Üçüncü lige, ikinci lige, birinci lige çıkabilelim. Bunun örnekleri var. Ee, Kafkasya'da Spartak Nalçik var. İnşallah bizim de e, Nart Spor'umuz birinci ligde, ikinci ligde adını duyurur. E, hedef büyük, ekip güzel. Başaracağız diye ümit ediyoruz.
Sevgili seyirciler, Nart Spor'a baktığımız zaman bir tribünlerde oturanlar var, bir de elini cebine atanlar var. Alpay Bey elini cebine atanlardan, Nart Spor'a maddi olarak yardım edenlerdensiniz.
Biz bizle alakalı her türlü organizasyonda elimizden geldiğince, bütçemizi yettiğince hazırız. Nart Spor bizim için güzide bir takım, bizim. O yüzden gereken neyse yapmaya hazırız. Burada bütün arkadaşlarımız, bütün bu kulübe gönül veren arkadaşlarımız e, bu doğrultuda hareket ediyorlar. Herkes kendince, bütçesince e, bu takımın bir tarafında olmaya e, karar kılmış vaziyette. Şimdi hafta sonu, e, yarın seçim de var. Vakit ayırıp insanlar geldiler buraya. Kıymetli bizim için inşallah. E, aynı kıymeti de sahalarda gösteririz. Yüzünü e, ağartmayız bu takımın. Başaracak diye ümit ediyoruz. Başardı şimdiye kadar, buraya kadar geldi. Tarık Başkanımız zaten e, canla başla bu işle uğraşıyor. Ekip de güzel olduğu için ilerisi de güzel olur diye ümit ediyoruz.
Evet sevgili başkanım, çok çok teşekkürler. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun siz de.